Evet dostlar, ben Adem Korkmaz. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalı için yeni bir videoda yine birlikteyiz. Yanımızda harika bir kız var. Ee, bugün size Halep keçisinin değil normal keçi sütünün kullanım alanlarından bahsedeceğim. Bazı arkadaşlarımız zorluk ve yoksunluk çekiyorlar. Sütü değerlendirme konusunda yetersiz kalıyorlar. Malumunuz hastalıklar başladı. Dünyada çok ciddi bir salgın var. Ee, ve bu salgında en çok tüketilen malzemelerden birisi de temizlik malzemesi arkadaşlar. Keçi sütünde yoğun miktarda A vitamini olduğu için ölü hücreleri temizleme konusunda çok çok başarılı arkadaşlar. Evet, keçi sütünden sabun. Bugün küçük bir tarifini vereceğim. Ufak bir araştırmayla siz de bu tarife rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Ee, normal bir doğal sabun bulmanız lazım öncelikle. Ee, normal bir doğal sabunu e, geniş bir kaba koyun, fırında eritin. Erittikten sonra e, bir yarım su bardağı süt, keçi sütü. İçerisinde yoğun miktarda A vitamini olduğu için ölü hücreleri hızlı bir şekilde yok ediyor. O yüzden de çok tutuluyor. Ee, kuruyan ciltlere bu sabunu sürüyorlar arkadaşlar. Çok da değerli. Size şöyle söyleyeyim. E, piyasa fiyatında sürekli aldığınız şu kadar sabunun fiyatı, keçi sütü var içinde, keçi sütünden yapılma sabunun fiyatı otuz lira arkadaşlar. Yani düşünün kullanım alanlarındaki fiyatını, bunun size geri dönüşünü. iki yüz elli gram bir keçi sütünden yapılmış sabun otuz lira piyasa fiyatı arkadaşlar. Burada e, şunu görüyoruz, şunu anlıyoruz. Keçi sütünü dediğim gibi e, yarım su bardağı keçi sütüyle e, doğal bir sabunu erittikten sonra çok rahat bir şekilde bunun karıştırıp içine biraz havuç yağı, hatta bir iki kaşık da bal e, attığınızda yeniden bunları iyice harmanlayıp yeniden kuruttuğunuzda harika bir sabun olur. Ama yine de daha detaylı araştırmalar yapın. E, bu yaptığınız sabunun dediğim gibi şu korona günlerinde çok değeri var. Bir pazarında da oluşturabilirsiniz. E, bu bilgiden sonra size net bir şekilde e, keçiyle ilgili, e, keçi sütünün kullanım alanı ile ilgili bilgi vermiş olduk. İnşallah önümüzdeki günlerdeki videolarda bunları beraber uygulamalı yaparız. Dondurmayı yaparız, peynirini yaparız. Beraber bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize esenlikler diliyorum. Ben Adem Korkmaz. Bir başka videoda yeniden görüşmek umuduyla.